Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tunkahul nisa'u li arba'in limaliha ve cemaliha ve hasabiha ve diniha fazfar bizatid dini teribet yedak. Kadınlarla dört şey için evlenilir. Malı için, güzelliği için, soyu için, dini için. Ellerin dert görmesin, sen dindar olanı tercih et. Ya da ellerin bereketlensin, sen dindar olanı tercih et buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. لَوْ أَنَّ رَجُلًا اطَّلَعَ عَلَيْكَ فِي بَيْتِكَ فَحَذَفْتَهُ بِحَصَاةٍ فَفَقَعْتَ عَيْنَهُ لَمْ يَكُنْ عَلَيْكَ جُنَاحٌ. Bir adam seni evindeyken gizlice gözetlese, sen de ona çakıl taşı atıp gözünü çıkarsan hiçbir suç işlemiş olmazsın. Yani bundan dolayı sana bir ceza gerekmez. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnna Allah azze ve cel yuhibbul utase ve yekrahu tethâube femen atase fehamidallaha fehakk fehakkun ala men semi'ahu en yekule yerhamukallah ve izâ tethâebe ahadukum felyerud felyerdudhu ma istata' ve la yekul eh eh fe inne ahadakum izâ fetah fah fe inne şeytane yedhaku minhu ev bihi. Yüce Allah hapşırılmaktan, hapşırılmasından hoşlanır, esnemekten ise hoşlanmaz. Birisi hapşırır da ardından elhamdülillah derse onu duyan kişinin yerhamukallah demesi gerekir. Biriniz esnediğinde elinden geldiğince engellemeye çalışsın. Ah ah demesin. Çünkü ağzını açtığında şeytan ona güler buyuruyor aleyhisselam. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurdu, şöyle soruldu. Men ekremun nasi, insanların en değerlisi kimdir diye soruldu. Efendimiz Aleyhisselam da şöyle cevap verdi. Kâle etkâhum, Allah'tan en çok sakınandır buyurdu. Bunun üzerine kâlu leyse an, an hâzâ nes'eluke, sana bundan sormuyoruz dediler. Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kâle fe Yusuf nebiyyullahi İbnu nebiyyillah İbni nebiyyillah İbni halilillah.
Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam o zaman Halilullah oğlu, peygamber oğlu, peygamber oğlu, peygamber Yusuf buyurdu. Bunu da sormuyoruz dediler sahabe-i kiram. Kalu leyse an hâzâ nes'eluke kâle fe'an ma'adinil arabi tes'elûni khiyaruhum fil cahiliyeti khiyaruhum fil İslam izâ fekuhu. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam o zaman siz de de bana Arapların en değerlilerini soruyorsunuz. Cahiliyede iyi olanlar İslam'da da iyidirler. Tabi eğer anlayışlı davranırlarsa, eğer dini anlarlar, dine göre yaşarlarsa böyledir. Yani Efendimiz Aleyhisselam bir ölçü koydu. O ölçü de nedir? Dini anlarlarsa o zaman öyledir. Dini yaşarlarsa. Şu hadisi de okuyup bırakalım. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Lillahi mi'etu rahmetin enzele minha rahmeten vahideten beynel insi vel cinni vel hevam febiha yeteatafuna ve biha yeterahamun ve biha ta'tiful vahşu ala evladiha ve akhara tis'ate ve tis'ine ila yevmil kıyame yerhamu biha ibade. Allah'ın yüz tane rahmeti var, yüz rahmeti var. Bu yüz rahmetten sadece birini insanlar, cinler ve börtü böcek arasında paylaştırdı. İşte o bir rahmet sayesinde birbirlerine şefkat gösterirler, birbirlerini severler. Ve yine o bir rahmet sayesinde vahşi hayvanlar yavrularına şefkat gösterirler. Kalan doksan dokuzu ise Allah kullarına merhamet etmek için kıyamet gününe bıraktı buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.